Sedef hastalığında müthiş sonuçlarımız var. Çünkü karaciğer değerleri düzelmeye başladığı zaman sedef kendinden gidiyor. Sırf bentonit içerek bazı deri hastalıkları temelinden düzeliyorsa sebebi bu. Çünkü neden? Bentonit ciddi anlamda toksini tek başına, zehiri tek başına bağladığı için karaciğerin en büyük destekçisi. Hele faz bir, faz iki detoksu tıkanmış olan karaciğerlerde bentonit çok daha iş yapıyor. Biz çünkü e, seboreik dermatitleri, atipik dermatitleri, egzamaları, mantarları ve bilhassa sedefi sadece içerek düzeldiğini gördük. Bentonit içmeye başladıktan sonra bu tür deri hastalığı olanların bir miktar artış olur ilk önce. üç gün, beş gün, bir hafta. Ee, içerideki var olan bütün akıntıları dışarı atılırken bunlar oluşabiliyor. Fakat üç dört günden, beş günden ya da bir haftadan sonra ciddi bir düzelme başlar. üç dört ayda yani en kötü sedeflerde bile yüzde seksen doksan düzelme görülür. Aslında bu artış gözükmesi temizleneceğinde bir işareti. Ama üç ay ile altı ay arasında çok iyi sonuçlar var. Ne olursa olsun sedefte bentonit kullanmayı bırakmamaları lazım. Bütün egzamaların kaynağı, deri hastalıklarının kaynağı genelde karaciğer problemleri. Karaciğerin faz bir dönüşümünü iyi yapmamasından kaynaklanan problemler. Egzamalarda ilk önce içerek kullansınlar. Ondan sonra egzamalı bölgeye vücut terapi ya da lokal peloterapi sürerek de kullanabilirler. Çok önemli başarı yakalayacaklarına inanıyorum, biliyorum yani.